Yeni bir yolculuğa çıkarken size eşlik edecek bir yol arkadaşı arıyorsanız karşınızda Fiat Egea Sedan Urban bir nokta altı dizel manuel. Şıklık mı? Var. Konfor mu? Elbette. Ekonomik mi? Fazlasıyla. Yıllardır yollarda kendini kanıtlamış bir model. Egea Sedan, Urban donanımı ve bir nokta altı dizel motoruyla sizi Tunalar Fiat Ordu'da bekliyor. Bu araç altı ileri manuel şanzımanıyla sürüş keyfini kontrol altına alırken performans ve yakıt tasarrufunu mükemmel bir dengede sunuyor. Ortalama dört litrelik yakıt tüketimiyle hem cebinizi korur hem de doğaüstü bir sürüş sağlar. Urban donanım paketinde neler var? L E D gündüz farları, yedi inç dokunmatik ekran, Bluetooth bağlantısı, arka park sensörleri, direksiyondan kontrol edilebilen multimedya sistemi. Hepsi standart. Egea Sedan aracımızda geniş bagaj hacmi, ferah iç mekan ve modern tasarımıyla ister ailenizle uzun yola çıkın, ister şehir içinde konforlu bir sürüş yaşayın. Üstelik güvenlik donanımlarıyla da içiniz hep rahat. A B S, E S C, yokuş kalkış desteği ve daha fazla standart olarak sunuluyor. Şimdi gelin Egea Sedan Urban'ı yerinde görün. Test sürüşü yapın, konforu direksiyon başında hissedin. Sizi Tunalar Fiat Ordu yetkili bayisine bekliyoruz. Egea ile yola çıkmak akıllı bir tercih. Hem sizin için hem geleceğiniz için.